Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Water Snake yapacağım. Malzemeler: makas, koli bandı, kilitli poşet, su, kağıt ve boya olacak. Sizde kilitli poşet yoksa normal poşette kullanabilirsiniz. Zaten bantlayacağımız için sorun olmaz. Ve isterseniz içine sim de katabilirsiniz. İlk başta suyumuzu renklendireceğim. Kağıdı alıyorum. Sulu boyayla veya boyayla da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir kısmını boyuyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bu kısmını keseceğim. Şöyle yırtabilirsiniz. Şimdi bunu şişenin içine koyacağım ve renklendirmesini bekleyeceğim. Ve bu şekilde çok güzel fosforlu bir renk oldu. Siz de fosforlu renkler kullanabilirsiniz. Bence daha güzel olur. Evet, oldu. Şimdi içindeki kağıdı çıkarıp geliyorum. Evet, içindeki kağıdı çıkardım. Şimdi kilitli poşetin içine dolduracağım. Evet, birazcık daha dolduracağım. Bu kadar yeterli. Şimdi poşetin bir kısmını kapatıyorum. Şurada birazcık boşluk kalacak ve içindeki havayı alacağım. Evet, şimdi kapatacağım. Şimdi bunu gerçekte olduğu gibi bu şekilde saracağım. Arkadaşlar, iyice havasını çıkardım. Ben oynayacağım için garanti olsun diye bu kısmını da bantlayacağım. Çünkü belki açılıp etrafa dökülebilir. Arkadaşlar, çok güzel bir fosforlu renk oluştu. Şimdi bantlama kısmına geçeceğiz. Bantlama kısmında bir kişiden yardım alabilirsiniz. Bu kısım önemli ve yani tek kişiyle yapılamayacak bir kısım. İlk başta yarısına kadar bu şekilde katlıyoruz ve bu kısmını bantlayacağız.
Evet, şimdi biz minik minik bantlıyoruz. Siz isterseniz full bantlayabilirsiniz. Evet, bu kısmı bantladık. Arkadaşlar, şimdi bu kısmını buraya katlayıp bantlayacağız. Şöyle. Şimdi buralardan da bantlayacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Çok sıkılmıyor ama bence çok güzel oldu. Şu kısımları da isterseniz bantlayabilirsiniz. Biz videodan önce bir tane daha yapmıştık bu şekilde. Bu da pembe oldu. İkisi de bence çok güzel oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Yorumlarda da çok sorduğunuz için yapmak istedik. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.